Ya resmi daireye de şimdi bu kılıkla girilmez ki. Bir saniye yavrum.
Bekliyorum. Geç Meto.
O zaman ben de mekana göre şeklimi alayım.
Arkadaşım doluyuz.
Nasıl oluyoruz ya? Kardeşim girdi şimdi içeri. Metin de o işte. Metin! Metin! Lan! Kardeşim o benim ya.
Dostum doluyuz. Damsız almıyoruz. Hadi abiciğim.
<laughs> Allah Allah. Şimdi müşterinin önünde seni gücendirmeyeyim diye bağırmıyorum. Sizin tuvaletler bozulmuş. Ona geldim ben.
Dostum. İçeri girmek için söylenen bunca yalandan sana yemiyorum artık. Hadi benim başıma iş açma. Hadi uza abiciğim. Almıyorum. Kıvanç Bey buyurun.
Hakan abi iyi akşamlar.
Hakan Bey hoş geldin.
Hakan Altun değil mi bu? O da damsız. Abi gözünü seveyim sen. Ersay Üner bu. Ersay nereden buraya geliyor? Abi la, onun da mı yok? Senin bana garezin mi var arkadaşım? Ben niye giremiyorum içeriye? Herkes gidiyor. Ya benim sana yalan borcum mu var ya? Allah aşkına ya. Şu resme bak Allah aşkına ya. Bir insan bara böyle gelir mi ya? Ya ben Ersay Üner'in şarkısını niye dinleyeyim senin barında? Kız kardeşimin telefonuna indiririm kendi sesinden. Benim sana yalan borcum mu var arkadaşım? Bak bakışlara bak ya. Üniversite terk bir suhuyi tesisatçıya yapılan muamele bu mu yani?
Bak arkadaşım doluyuz almıyoruz. Uzatma hadi abiciğim.
Yani senin amirin mamirin yok mu? Buradaki en yetkili kişi kim?
Bak kardeşim buranın en yetkilisi benim. Ben de seni çok kötü üzerim. Hadi uzatma artık yürü hadi. Hadi abiciğim. Hadi işimiz gücümüz var yürü.
Mesajınız görüldü. Öyle olsun. Öyle olsun. Tövbe estağfurullah. Ya öyle olsun. Arkadaşlar içeri tuvalet tıkanmış. Götüne güvenmeyen girmesin. Ha illa gireceğim diyorsanız Yıldız Tornavida var. Takım taklavat geldik şuraya. Sen beni niye almıyorsun ya? Ne güzel de ortam.